Bismillahirrahmanirrahim. Ben dünyadaki bütün Müslümanların Müslümanlığı yaşama noktasında iki yanlışını biliyorum. Bir tanesi Kur'an ve sünneti az bilme yanlışı, İkincisi de diğerleri. Diğerleri çok. Sayılamayacak kadar çok yanlışımız var. Şuramız yanlış, buramız yanlış, şu işimiz yanlış, bu işimiz yanlış. Sayılamayacak kadar çok yanlışlarımız var ama birinciyi halledersek, yani Kur'an ve sünneti az bilme yanlışımızı çözümleyebilirsek Allah'ın izniyle öteki yanlışlarımızın kendiliğinden çözümleneceğine inanıyorum. Bütün dünya Müslümanlarına fark etmez. İster batıda, ister doğuda, ister kuzeyde, ister güneyde, hangi şart altında olursa olsun, hangi ortamda yaşarsa yaşasın, bütün dünya Müslümanlarına birinci tavsiyem Kur'an ve sünneti öğrenmeleri. Eğer biz bu birinci yanlışımızı düzeltebilirsek Allah'ın izniyle öteki yanlışlarımız kendiliğinden düzelecek. Öyleyse yapılması gereken birinci görevimiz Kur'an ve sünneti öğrenmek. Bunun yolu Kur'an'ı bizden önce anlamış, bize aktarmış müfessirlerimiz var. Allah onların hepsinden razı olsun. Peygamber aleyhisselamdan itibaren günümüze kadar birçok alimlerimiz, müfessirlerimiz Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmişler, anlaşılır hale getirmişler. Onların eserlerinden istifade ederek Kur'an'ı tanımak zorundayız. İkinci olarak da Kur'an'ın müfessiri mahiyetinde olan <clears throat> son zamanlarda kimi Müslümanların ısrarla diskalifiye etme çabası içine girdikleri, reddetme çabası içine girdikleri, Kur'an'ın birincil müfessiri diyebileceğimiz, eğer Kur'an'ın birincil müfessiri yine Kur'an'sa o zaman ikincil müfessir diyelim. Kur'an'ın anlaşılmasında ikincil müfessir, sünneti tanımak zorundayız. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın fiili, kavli ve takriri, sünneti dediğimiz sünnetlerini tanımak zorundayız. Bunu tanımanın yolu da yine Peygamber Efendimiz döneminden günümüze kadar o hadisleri bize aktaran alimlere itibar ederek, selef alimlerimize itibar ederek, <clears throat> onların etten kemikten bir köprü oluşturup bize aktardıkları hadisleri okumak, öğrenmek, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetini okumak, öğrenmek, böylece ona benzemeye çalışmak. Zaten bizim bu dünyadaki varlık sebebimiz de budur.
Yani Allah'a kul olmak. Kulluğun da iki temel kaynağı var. Birisi Kur'an, diğeri sünnet. Kur'an'ı tanımaya çalışacağız. Kur'an'ı peygamber örnekliğinde, peygamber rehberliğinde anlamaya çalışacağız. Sonra da Peygamber Aleyhisselam'ın yaşadığı kulluğun aynısını yaşayarak inşallah hem dünyamızı değerlendireceğiz hem de ahiretimizi kazanmış olacağız. Ben bu kısa tavsiyeyi Müslümanlara iletmiş olayım. Allah yardımcımız olsun. Allah rızasından ayırmasın. Allah bu Kur'an ve sünnet tanıma yolunda bize başarılar, bize samimiyetler, bize ihlaslar lütfetsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.